Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'miz tarafından yayınlanan Ulusal Fuar Takviminde yer alan ve geleneksel hale gelen Bolu Fuarımızı yirmi bir yirmi dört Eylül tarihlerinde her zamanki yerinde, kalıcı konutlardaki pazar yerinde icra edeceğiz. Expolike Fuarcılık firmasıyla birlikte Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüzüncü Yıl Bolu Fuarı adıyla gıda, tarım, hayvancılık ile yapı, mobilya ve ev tekstili fuarımız ellinin üzerinde firmamızın katılımıyla bu yıl düzenlenecektir. Normalde geçtiğimiz yıllarda bu rakam bunun yarısı kadardı. İnşallah bu sene çok daha farklı, çok daha dinamik bir fuarla Bolu halkının karşısına çıkıyoruz. Bu yıl son yılların en çok katılımını da bu vesileyle sağlamış olacağız. Tabii bu sene yüzüncü yıl olması hasebiyle Cumhuriyetimizin kuruluşunun çok çok daha önem verdiğimiz, çok çok daha üzerinde titrediğimiz bir fuar olacak. İnşallah katılımın da bu anlamda yüksek olmasıyla birlikte, e, fuarımızın bir şenliğe dönüşeceğini de düşünüyoruz. Ayrıca bu konuyu siz kıymetli basın mensuplarımızla da paylaşmak bizim için büyük bir onur oldu. Bolu iş dünyası olarak fuarlar bizim önemli üzerinde durduğumuz bir konudur. Çünkü ilimizin ve ülkemizin ticaretin gelişmesi noktasında çok önem arz ettiğine inanıyoruz. Firmalarımız, firmalarımızın üretip satmaya çalıştığı ürünleri tar-, tanıtabilmesi her şeyden önemlidir. Bolu'da başlayan bu sinerjinin komşu illere ve daha sonra da inşallah yurt dışına taşınması noktasında bu fuarların bir başlangıç olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda Ankara ve İstanbul gibi iki metropol kentin arasında son derece önemli bir konumda yer alan Bolu, fuarcılık konusunda ülkemizin bir cazibe merkezi konumunda olabilecek bir ilimizdir. Sektörel nitelikli, ulusal ve uluslararası sayısız fuar organizasyonuna, organizasyonunu ilimizde yapabiliriz. Bunun için de geçtiğimiz günlerde Sayın Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan'la yaptığımız bir toplantıda kendisinden müjdeli bir haber de aldık. Ee, inşallah on dört burada, e, civarında bir fuar alanı, yaklaşık kırk dönümlük bir fuar alanının imar planına girdiğini, on sekizinci madde uygulamaların bitmesiyle birlikte buranın da önümüzdeki yıllarda devreye gireceğini bize bildirdiler.
Böyle bir fuar alanına sahip olursak inanıyorum çevre illerden de ciddi anlamda fuar talepleri alacağımızı düşünüyorum.
Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz e, Gıda Tarım Hayvancılık Fuarı ve e, Yapı Mobilya Ev Tekstili Fuarı için yaklaşık altı ay önceden çalışmaya başlayarak bu zamana kadar e, ticaret odamızla birlikte hareket ederek biz e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne fuarlarımızı açıkladığımız için bizim organik olarak bağlı olduğumuz yer ticaret odasıdır ve ticaret odamız bize bu konularda her ilde olduğu gibi burada öncelik, e, öncülük yapar. <clears throat> Biz çok ciddi çalışma yaparak, yani fuarı hiç açıklamadan e, toplantılar yaparak bunun akışını nasıl yapacağımızı kararlaştırarak böyle bir yola çıktık. Uzun soluklu bir yoldu, meşakkatli bir yoldu. Çünkü biz bir şey oluşturmaya çalışıyoruz. Burada e, yavaş yavaş oluşabilecek. Şu andaki fuarımız bizim aslında fuarcılık açısından daha e, çok e, küçük. Yani daha böyle adım atarak, daha yeni yeni adım atıyor. Daha da büyümesi gerekir. Biz buradaki amacımız şu kısacası. Batı Karadeniz'de e, bu merkezi fuar merkezi haline getirmek. Biz şu anda e, katılan firmalarımızda, birinci, ikinci fuarımıza katılan firmalarımızda orta ölçekli üretim yapan bazı firmalarımız <clears throat> bu fuara, affedersiniz, bu fuara e, katılarak İstanbul'a gitmek gibi veya yurt dışına çıkmak gibi cesaretleniyorlar. Bu da bizim için çok önemli. Dolayısıyla bunlara biz ücretsiz danışmanlık da yapıyoruz bu firmalara. Hangi firmalara, spesifik olarak hangi firma şeye, fuarlara gidilmeli, hangi illerde, hangi ülkelerde gidilmeli diye. Bu önemli bir şey. Yani üretim aşaması, e, üretimin ihracata dönüşmüş olmasında biz bir aracılık hizmeti yapıyoruz. Ve şehir de bundan bir birim, eğer e, fuarın bir e, bir birim bir değeri varsa şehir bundan beş birim kazanıyor. Çünkü oteller, e, akaryakıt istasyonları vesaire gibi bu fuar önemli bir e, durum. Dolayısıyla e, bizim tabii şu andaki en büyük eksikliğimiz maalesef bir fuar alanımız yok. Yani bu fuar alanımız olmuş olsa bir kongre merkezi, merkeziyle beraber çok daha farklı e, fuarlar yapılabilir burada. Tavukçuluğun çok büyük bir merkezi burada olmasına rağmen e, aynı İnegöl'deki, ben hep bu örneği veriyorum. İnegöl'de mobilya fuarı yapılıyor ve Türkiye'nin bütün borsasını orası belirliyor. Dolayısıyla <clears throat> burada da böyle bir şey yapılabilir. Bunu ticaret odamızla başkanımızın himayesinde e, tartışıyoruz, konuşuyoruz daha neler yapılabilir diye. Önemli olan Bolu'da firmalarımızın e, buna teveccüh göstermesi. E, çok ciddi şu an için bir teveccühümüz var. Bunun daha da büyüyerek gitmesini istiyoruz. E, umarım e, uzun vadede çok daha iyi olacaktır. E, birazcık daha e, zamana ihtiyacımız var. Birkaç yıl sonra çok daha büyük bir fuar yapacağız burada inşallah.